Taşacak Bu Deniz neden bu kadar çok konuşuluyor? Neden milyonlarca kişi bu hikayeyi takip ediyor? Bu sorunun cevabı yalnızca bir aşk veya aile çatışmasında değil, bu coğrafyanın kalbinde saklı. Dizi, Karadeniz'in sert doğasını, kültürel yapısını ve aile bağlarını çok güçlü işliyor. Türkiye'de geniş bir kitle bu toprak, gelenek, sadakat temasına kendini yakın hissediyor. İki ailenin çatışması sadece bir kavga değil. Gücün, geçmişin ve kaderin savaşı gibi izleniyor. İşte bu yüzden dizi, izleyicide hem gerçeklik hissi hem de dramatik merak uyandırıyor. Türkiye'de izleyici, köklü aile hikayelerini, kültürel çatışmaları ve büyük dramları seviyor. Taşacak Bu Deniz de bunu çok net veriyor. Güçlü kadın karakterler, katı kurallarla yetişmiş erkekler, aile onuru, aşk ve yasaklar. Bu temalar izleyicinin kendi hayatından izler taşıyor. Ayrıca dizi, Karadeniz coğrafyasını sadece bir arka plan olarak değil, adeta bir karakter gibi kullanıyor. Bu da diziyi diğerlerinden ayıran en büyük etkenlerden biri. Birçok izleyici dizinin atmosferine hayran. Gerçekçi mekanlar, doğayla iç içe çekimler, sert ama duygusal karakterler. Esme'nin kararlılığı, Adil'in gurur ve kırılganlık arasındaki çatışması, iki aile arasındaki yılların getirdiği gölge. Bu temalar izleyicilerin favorisi olmuş durumda. Ayrıca oyunculukların doğal bulunması diziyi güçlü kılan bir diğer unsur. Elbette her yapım gibi Taşacak Bu Deniz de eleştiriler aldı. Bazı izleyiciler bazı sahnelerin gereğinden fazla dramatize edildiğini düşünüyor. Bazı karakter kararları ise abartılı bulundu. Ayrıca zaman zaman hikayenin yavaşladığı veya uzatıldığı yorumları mevcut. Ama tüm bu eleştiriler dizinin popülerliğini azaltmak yerine tartışmaları artırdı. Aslında cevap çok net. Taşacak Bu Deniz, izleyicinin hem aklına hem kalbine dokunuyor. Çünkü bu hikayede sadece aşk yok. Sır, intikam, aile geçmişi, kültürel baskı, gurur ve teslimiyet var. Bu da diziyi sadece bir drama değil, bir duygu yolculuğu haline getiriyor. Peki, bu hikayede kim kazanacak? Ailelerin gölgesi mi yoksa kalplerin sesi mi? Deniz gerçekten taşacak mı? Yoksa asıl fırtına daha başlamadı mı? Yorumlarda kendi teorini paylaş.